Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel videoya daha karşınızdayız. Her zamanki yanımda annem var.
Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet.
Bugün Silly'nin oyuncağından kaçış oynuyoruz anne.
Garip bir tip. Eylül garip bir tip yoksa tipi tip mi?
Bu ama gözleri yok bunun.
<laughs> Espri yaptım arkadaşlar. Garip bir tip yoksa tipi tip mi? <laughs>
Ben bu espriden sonra oyuna devam etmek istemiyorum. Anne seni dışarıya alalım.
Ne var ya? Ya bir dakika. Aa, kuklaya da benziyor.
Easy'de oynayalım arkadaşlar.
Kukla kolları falan var galiba.
Tamam hadi bakalım.
Ama rengi hoş. Hoş bir rengi var.
Arkadaşlar kaçış oyunu bu. Room 0 yani bir sıfırıncı odadayız. Ne yapacağız?
Aa, oyuncaklar.
Burada oklar var.
Oyunun adı ne oluyor şimdi Eylül?
Ha. Silly'nin oyuncağından kaçış.
Oyun.
Silly's Toy Escape. Bu açıldı ve sesler var şu anda.
Evet.
Bir oyuncaktan kaçacağız yani.
Çok tatlı.
Silly kim acaba?
Silly herhalde kötü karakter.
Oo.
Aa, çok değişik yerler arkadaşlar.
Ay! Ve ilk de öldük arkadaşlar. Gerçekten ben alışkın olmadığım yerlerde hemen ölüyorum biliyorsunuz ki.
Çok değişik.
Şuradan şuraya tırmandık.
Alışırsın alışırsın Eylül. Aa, çok ay duvarlarda böyle yazılar falan.
Alışır her insan, alışır zamanla.
Ay. En baştan söyleyeyim ben bu ortamı çok beğendim.
Hop geldik tamam.
Renkler güzel.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Ambiyans güzel arkadaşlar. Evet.
Buradan nasıl geçeceğiz bro? Ha buraya basacağız galiba. Tamamdır.
Oo, çok değişik bir Roblox oynuyoruz.
Tamam. Buradan ne yapacağız? Oo, bu beni bakın geriye itiyor böyle.
Aa, Eylül'cüm göstersene.
Göstereyim mi bir daha? Bakın böyle geriye itiyor arkadaşlar.
Aa, <laughs> aa, düşecektin.
Arkadaşlar bakın.
Dikkat et.
Arkadaşlar bakın.
Dikkat et ama Eylül.
Bakın tamam şöyle zıplayarak gidiyoruz.
Eylül dikkat et.
Zıpla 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 tamam.
Evet, merdiven, merdiven.
Buradan nereye? Burada merdiven var.
Merdivenden çıkıyoruz, tırmanıyoruz.
Hop stairs stairs stairs.
Aa, Eylül'cüm daha görünmüyor, çok gerilerdeyiz.
Tamamdır. Bakın. Ne kadar güzel bir yer.
Ne kadar güzel değil mi Eylül?
Aha.
Aa, bundan kaçacağız.
Silenin oyuncağı o galiba.
Ondan mı?
Onu. Aa. Bizi yakalamaya geliyor.
Bir dakika arkadaş.
Aha bizi yakalamaya geliyor.
Aa!
Ay anahtarı aldık.
Kaç, kaç, kaç.
Bir tane anahtar aldık.
Merdiveni, merdiveni, merdiveni arkadaşlar.
Tam merdivenden. Ha o anahtar ne?
Wow. Bilmiyorum.
Aa peşimizden geliyor anahtar.
Aa, burası içmiş. Çabuk aç, çabuk. Buradan geçtik ama gelir mi buraya?
Hop geçtik tamam.
Girer mi?
Bunu alıyoruz.
Butona bas. Evet, çabuk ol, çabuk. Buraya gelebilir.
Şuraya koyup.
Buraya gelebilir.
Geliyor mu?
Bilmiyorum, gelebilir. Gelmedi ama.
Hop geçemedik.
Biraz daha yaklaştı merdiveni.
Ben bu merdivenlerden Allah ne haber?
Çok uzaktasın.
Düşüyoruz, düştük.
Aa, nereye geldik?
Nerelere geldik arkadaşlar? Burası neresi?
Aa, bilmiyorum ama çok süper yerler.
Buradan şöyle bir şey yapabiliyor muyuz peki?
Ay, bu seni geri atacak ama oradan nasıl gideceksin?
Dur deneyeceğim.
Wow.
Woo, tam geriye attı, geriye attı.
Git git, gidemiyor musun? Şuradan gideceğiz. Evet. Aa!
Ha, aa ne kadar güzel bir yer. Buradan gidiyormuşuz.
Çok güzel ya. Arkadaşlar bayıldım.
Ok var. Buraya bastık.
Vallahi bayıldım. Bayıldım. Resmen bayıldım. Oo, Eylül her şeyi biliyorsun vallahi.
Nere? Aa. Ama
Gerçekten. Eylül boşluğa gittin. Aa, öldük.
harbi boşa geldik.
Nasıl çıkacağız buradan?
Boşa geldik.
Duvarlar... Aa, çıkabildim, bravo. Ay geri gel. Ya, niye oraya gidiyorsun?
Arkadaşlar anlamadım ama. Orada ok vardı çünkü. Ben anlamadım.
Ha. Bastın ya işte, butona bastın.
Tamam, butona bastım da anlamadım ki. Bak burada burayı gösteriyordu. Galiba.
Evet.
Ay!
Ay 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 ay.
Düşüyorduk.
Hop Eylül ne yaptı, şaşırdın.
Aa. Tamam.
Tamam şimdi. Ha, aa bunlar kim?
Aa, çok değişik bir yer. Bilmem, onlar konuşuyor.
Bacılar, bacılar.
Ha, şuradan da şuna basacağız galiba. Bunlara basınca ne oluyor anlamadım ama.
İşte bir yerler açılıyor, kapanıyor.
Aa!
Aa bir şey geldi.
Küp.
Onu alacak mıyız acaba?
Küp.
He, onun içine girecek, oradan bir şey olacak herhalde Eylül. Aa, oraya mı tırmanacakmışız?
Bilmiyorum ki, dur bakacağız şimdi.
Yok zaten tırmanabiliyormuşuz oraya.
Tırmanamıyoruz.
Bunun ne anlamı var acaba?
Bunu alabiliyor muyuz? Aa.
Şunun altına bak. O şeyin altına mı denk getirmen lazım?
Bu ne arkadaşlar, ben anlamadım. Tamam dur bekle. Çözeceğiz, çözeceğiz. Öldük. Ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Vallahi da anlamadım, billahi da anlamadım.
Buradan ona bastık, tamam.
Oradan oraya bastık, buradan buraya bastık.
Ha, kapı açılmış arkadaşlar.
Nerede kapı ya?
Kapı açılmış ileride. Kapıyı açmışız. Bak burası.
Ama oradan da gidiş vardı.
Hayır hayır, kapı açılmış. Ay ya ben niye ölüp ölüp duruyorum arkadaşlar, ne oluyor?
Ah bir bilsem.
Die.
Evet.
Hop geldik, tamam. A, B, C, Ç, evet.
Ay çok tatlı ama değil mi Eylül?
Merhaba.
Aa burada da bir şey var. Kapı geçebiliyor muyuz oradan?
Dur bunlarla konuşalım hadi. Hi.
Eylül oradan ha geçebiliyormuşuz, tamam. Ha şey yuvarlanacak. Oo bu kız ne kadar şey büyük.
Hi.
Şu kız ne kadar büyük Eylül.
Bana neden cevap vermiyorlar?
Vücudu falan.
Hi yazıyorum.
Çabuk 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 geliyor.
Onlar cevap vermedi diye öldüm, biliyor musun?
Evet, hay haylarla uğraşacağına geç artık yani. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Ay çocuk gitti ya. Biz kaldık.
Tamam. Dur bekle bekle, geçeceğiz şimdi.
Git hemen. Evet. Gidiyor, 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 gidiyor. Bak gelmedi. Top gelmedi şimdi, görüyor musun? Ay şimdi geldi ama.
Geliyor geliyor.
Peki devam et. Çabuk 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 çabuk.
<laughs>
Tırman Eylül.
Aa, burası prison'a benziyor.
Tırman da görelim Eylül'cüm.
Evet geldik.
Oo dur bakalım.
Ne bulacağız? Anahtar bulacağız.
Yine mi ya?
Buradan mı buluyoruz? Hop açıldı.
Biz bayağı ilerlemişiz arkadaşlar ama daha çok yolumuz var.
Hop.
Evet.
Bunu alıyoruz.
Evet.
Buraya koyuyoruz.
Evet.
Hop şuradan tırmanıyoruz. Hop hepsinden önce ben gittim.
Wow, aldın, evet, güzel.
Bak hepsinden öne geçtim. Sen diyordun ya.
Bravo.
Onlar önde diyor.
Bravo Eylül.
Ben geçtim bak.
Ama
Ne yap? Oo bu ayacak. Ayacaklara bak ama ayacak.
aa, bak yine kovalayacak bizi. Oradaydı sanki.
Hepsinden ay özür dilerim, böyle yapmamam gerekiyor. Hepsinden öne geçtim.
Görmedik. Görmedik Eylül. Görmedik arkadaş. Aa Eylül. Aa, bir dakika.
Anne.
Nasıl? Ha, hemen hemen çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar size korkunç bir anımı anlatacağım birazdan, bekleyin.
Bekle bekle. Aa karşıda ev var.
Nereye gitmemiz gerekiyor ben anlamadım.
Arkadaşlar ev var. Evin içine girebiliyor muyuz Eylül?
Ay!
Aa Eylül bunu nasıl?
Oradan araya girdim yanlışlıkla.
Ay nasıl düşündüm bunu?
Kız araya girdik kız.
Eylül bekle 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 bekle. Acele etme bekle.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim.
Eylül bekle.
O da gelmiyor.
Bekle. Ay arkadaşlar çok ilginç yerler yani.
Benim gibi bir şey.
Daha önce bizim oynamadığımız bir... Ay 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 çabuk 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 Eylül. Geleceksin. Gel gel lav olacak.
Nereye gitmemiz gerekiyor ki buradan?
Karşıya gideceksin herhalde. Bak şuraya git işte, ne bileyim ben.
Tamam.
Bilemedim ya. Oradan nereye gideceksin ama oradan. Ha, okey.
Şuraya. Tamamdır.
Bekle, acele etme yavrum. Evet.
Hop.
Hop hop hoppa.
Hop bidik hop bidik. Geldik tamam.
Burada, aa, burada da böyle yerler varmış.
Merhaba. Merhabalar.
Aa, evet geçiyoruz.
Merhabalar. Merhabalar efendim. Bu ABC'ler galiba harbiden birilerinin oyuncukları. Ben neden konuşamıyorum?
Bilmiyorum da o neydi o şeyin adı? Bizi Silis.
Arkadaşlar ben oyuncağa bir oyuncuk dedim. Bir oyuncak dedim. Ay oyuncak zaten onun adı.
Silis.
Ama oyun bir şey dedim az önce.
Ya. Diyemedin yani. Tam tamamlayamadın.
Arkadaşlar ben bugün konuşma özürlüsü müyüm ya?
Tamamlayamadın. Cümleni tamamlayamadın.
Konuşamıyorum. Ay buralar yok oluyor. Aha.
Aa işte burada da şimdi kırmızı oldu. Kırmızısı var. Köpek bu. Oo, kaç hemen. Nereye kaçacaksın? Aa bu. Çabuk çabuk çabuk.
Bu çok hızlı geliyor.
O da sana ateş edecek ama bir şekilde. Aa evet, o da bize ateş ediyor arkadaşlar. Evet Eylül'cüm. Evet bitiyor. Çabuk bitiyor canı. Sen yeter ki. Bakayım bizim canımız nerede ya? Bizim canımız niye görünmüyor? Bravo Eylül, çok az kaldı.
Öl lan.
Çok az kaldı.
Öl lan.
Yes, son bir tane daha.
Öl. Öl.
Yes. Evet arkadaşlar onu patlattık.
Öldü. Ezik.
Onu patlattık. Şimdi devam ediyoruz. Ama tabii ki de sonunda daha büyük karşımıza çıkacak biliyorsunuz.
Patladık patladık. Woohoo. Hayır çıkmasın.
Çıkacak Eylül, çıkacak.
Çıkmasın.
Çıkacak Eylül, kusura bakma.
Aa!
Ay bu da daha da güzel. Eylül böyle yerleri çok güzel oğlum. Hali çok güzel.
Evet arkadaşlar geldik.
<laughs> Yüzü koyun düştün Eylül ya. Evet.
Anne evde jelibon var mı?
Yok.
Aa!
O şeyi alman gerekmiyor muydu? Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu?
İzle. İzle ve gör.
Sesi mi diyorsun?
Hayır hayır izle ve gör. Woo!
Tamam onu biliyorum da aradan sinek vızıltısı gibi bir ses.
Hayır hayır.
Sivrisinek vızıltısı gibi ses duydun mu sen?
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Ay Eylül yavaş.
Çok mutluyum.
Yavaş nereye gideceksin?
Bilmiyorum.
Ay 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 dur dur bakmadan zıplama.
Bilmiyorum. Arkadaşlar anlamadım nereye gittiğimi ama gittim.
Evet. Çok yanıltıcı değil mi? Bir anda düşebilirdin yani.
Becerdim bunu.
Bir anda düşebilirdin.
Eylüller buralarda.
Aa bir dakika bir dakika. Of. Oo Eylül gidiyordun az da. Aa bu şey gibi, trambolin gibi zıplatıyor.
Oh. Wow.
Yeah. <laughs> Ay arkadaşlar buralara kadar gelip de yanmak var mı oldu?
1, 2,
Tutudulu oğlum. Gerçekten de tutudulu oğlum.
4. Hop.
Evet Eylül'cüm tutudulu diyorsun ama sonra da danıyorsun yani. Danmadan oynadın.
Woohoo.
Aa Eylül. Eylül vallahi gideceksin.
Yok gitmem gitmem.
Ay Eylül tırman Eylül tırman.
Gitmedik.
Oo herkesten öndeyiz bu arada arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar bu da bizim farkımız, tarzımız.
Aa çok değişik bir yer. Çok değişik.
Yok yok hiç değişik değil.
Geç.
Wait.
Geç. Aa! Oo az daha gülecekti. İyice yaklaş iyice. Eylül iyice yaklaş dibe doğru.
Ya hayır.
Vallahi. <laughs> Ay bir de bu mu var?
Tamamdır.
İnanmıyorum. Aa ben sana dedim.
Ay inanmıyorum, vay inanmıyorum. Ama anne bir şey söyleyeyim mi?
Al, aynı yerden başlattı.
Böyle bir şey oldu.
Ben neden buraya kadar bizi... Bak bundan da gideceksin. Evet bence de aynı o şekilde yap.
Hayır ya, normal gidiyorum işte.
Aa, gitti gidecek arkadaşlar. Çok korkuyor oraya.
Tamam.
Şimdi buna çok dikkat. İyice yaklaş. İyice çok geridesin. Biraz daha yaklaşman gerek. Bir tık daha. Geç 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 geç.
Ya nasıl?
Çok geridesin. Değil mi arkadaşlar? Yanlış mı söylüyorum? Çok geriden giriyor. Daha yaklaşman lazım.
Anladım ben ne yapacağımı. Hayır hayır öyle değil. Anladım ben ne yapacağımı.
Zıplayarak mı?
Hayır.
İnşallah buradan geçebilirsin Eylül.
Anladım ben ne yapacağımı.
<laughs> Ay Eylül arkadaşlar. Ay vallahi bu da bizi atacak. Yeminle çukurlar çukurlar atacak. Ay son anda geçti. Ne yapacağız? Dipten mi geçeceksin?
Hayır.
Ha, yapma bence onu. Önden geçebilirsin. Evet tamam.
Tamam geçtim.
Oldu, bravo.
Bu ne?
Oo. Bu nasıl bir şeydi böyle?
Yukarı çık. Hop buradan.
Ay Eylül dikkat et. Bunlar da aşağı yukarı oluyor.
Böyle.
Şimdi burası tabii hiç bilmediğimiz bir parkur olduğundan dolayı arkadaşlar Eylül böyle yanabiliyor ve aynı yerlere gelebiliyor.
Hop. Ah! Şaka yapıyorsun.
Aynı yerlere geri geri dönebiliyoruz tabii ki de. Bravo Eylül'cüm.
Anlayamadım ki orada ne yapmam gerektiğini ama şimdi anladım.
Ben anladım Eylül. Çok iyi anlamıştım ama tabii ki anlatamıyorum yani. İzin vermiyorsun. Yardımcı olmama izin vermiyorsun. Ha, lütfen diyorum yani. Ha. Dikkat et bak şimdi bak. Tamam. Şimdi bak dikkat ediyorsun. O aşağı gelecek. Bekle. Atla şimdi. Tamam yukarı çıkacak.
Tamam.
Atla oraya da.
Şu an çok odaklandım arkadaşlar.
Tamam.
Wait.
Tamam bekle. Hop. Burada bekliyorsun. Atla hemen.
Beklemiyoruz orada işte.
Hay o.
Yürüyoruz.
Tamam okey.
Woohoo! Oh, annemin en sevmediği yerler.
Aa, şimdi kırmızı kırmızı lazer ışınları vardı.
Bak aradan geçeceğim şimdi. Aradan geçtim.
Işınları vardı. Işık mı ışın mı? Onlar sarı olmuş arkadaşlar. Aa!
Tamamdır. <gasps>
Aa, ne kadar güzel. Böyle yerlere bayılıyorum ya. Düştüm. Öldü mü? Allah'tan buradan devam ediyoruz.
Yoksa annem beni döverdi.
Bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum böyle yerlere.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, N, Z.
Gerçekten diyorum arkadaşlar. Yani şurada akşama kadar oynarız sizinle. Hiç şey yorulmam. Ne kadar güzel yerler. Aa! Aa! Teyyare. Teyyare bunlar. Helikopterle teyyare mi? Eskiden teyyareden mi? Ama çok güzel değil mi ya?
Now I know A, B, C.
Tadını aldı. Hadi Eylül hadi hadi. Eylül doğru mu gidiyorsun kızım? Sen nereye geldin? Yanlış geldin.
Gelmedik anne ya.
Oo yanacaktın az daha.
Ablana bırak bu oyunu.
Ama orada az daha düşecektin.
Bu oyunu ablana bırak. Hiç bilmediği parkurlarda böyle iyi.
Çok güzel.
Oo geldik. Boss.
Aha evet arkadaşlar karşı karşıya.
Boss arkadaş.
Hemen al silahını. Hemen silahını alıyorsun. Oo, o bize ateş mi etti? Biz mi ateş ettik?
Nine nine. Bize diyoruz.
Bir dakika, bunun şimdi kolları var mı Eylül?
Bak bak.
Biz hep kollarına kollarına çalışıyorduk arkadaşlar biliyorsunuz.
Ananı.
Oo.
Ananın şeyiymiş.
Oo, bu çok fena Eylül.
E bunun koruması var.
Bir de ölmüyor.
Koruması var çünkü.
Evet arkadan bunu arkasından ateş edeceksin. Dikkat et şimdi o çok fena sana ateş edecek.
E koruması gitmiyor mu bunun?
Gitmiyor. Koruma kalkanı var, gitmiyor.
Of of of. Ay, bizim canımız gitti. Onun canı hala aynı seviyede duruyor. Evet böyle yapmalısın. Evet arkadan şeye şu şeyler var. Evet bunlara. Aa, izin vermiyor arkadaşlar.
Aa, öldürdü bizi. Ben anlamadım ki.
Eylül bunun arkasına geçeceksin sen. Bence.
Ha.
Evet o şeyler var ya arkasında. Ne deniyor onlara ya?
Dur dur bekle.
Onlara ateş etmen lazım. Of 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 çok fena yaktı bizi. Aa.
Ha hayır hayır şimdi anladım. O ateş ederken ona vuracağız.
Ne? Ateş ederken mi? Ya bir dakika ya. Aa, evet canı gitmeye başladı şimdi.
Ateş ederken canı gidiyor.
Öyle mi? Çok enteresan.
Bak. Bak.
Aa evet doğru söylüyor Eylül. Ben daha farklı düşünmüştüm arkadaşlar ama. O zaman onun ateş etmesine dikkat et çünkü senin de canın gidiyor. Senin canın daha az kaldı. Evet, evet sola doğru, iyice sola doğru kaçır kendini. Sola doğru kaçır. Evet sola doğru, Eylül, sola doğru. Evet Eylül kaç kaç kaç. Kaç.
Ya.
Süpersin. Ama çok zor ölüyor ya. Aa, öbür şeyler gibi değil bu. Oo. Fena. Oho, fena vurdu bizi arkadaşlar.
Ya öl artık be.
Aa o da sarıya döndü. O da sarıya döndü. Onun da canı Aa, aa, aa. Ha, gene biz öleceğiz herhalde.
Öleceğiz büyük ihtimalle.
Ama sen bu tarafa geçme bence. Bu tarafa hiç geçme. O tarafta dur. Sol tarafta dur. Sağdan ateş ediyor.
Ama
Yok biz öldük arkadaşlar. Geçemedik burayı. Çok zor. Öldük evet. Bombamız falan yok mu Eylül?
bir dakika, biz bunun bir bug'ını öğrenmemiz lazım.
Bence onu roketleri var ya, roket işte arkasında sırtında roketler var ya Eylül. Onları ateş etmen lazım. Anladın mı?
Hayır hayır onlar değil, bekle.
Vallahi bak onlar. Bence arkadaşlar roketlere çalışın. Siz beni dinleyin arkadaşlar.
Aa, buradan da bana gelebiliyormuş. Tamamdır.
Bayağı canın gitti ya. Alt, he, oraya işte evet evet evet. Aynen aynen.
Bana zarar verebiliyor altından.
Aa, bu her yöntemi kullanabiliyor ya.
Dur. Bu da harbiden eskilere benzemiyormuş galiba.
Değil mi arkadaşlar? Öncekiler böyle kollarına falan burada ateş ediyorduk. Bomba atıyorduk.
He.
Gidiyorlardı. Ama bu çok zor.
Hadi. Bu galiba en büyüğü değil mi lan?
Of. Of Eylül yaktı bizi, yaktı. Bence sen biraz yakınına gelmen lazım. Daha evet böyle bu şekilde olması lazım. En azından böyle daha rahat görüyorsun. Bak gördün mü böyle. Ama çok önünde durma. İşte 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 işte.
Tamam.
Algılıyor bizim yönümüzü hemen algılıyor arkadaşlar.
Alacağız şimdi.
Oraya doğru dönüyor hemen, hamle yapıyor. Bakar mısınız? Dönecek bize doğru. Bak görüyor musunuz?
Tamam dur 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 dur, halledeceğiz halledeceğiz halledeceğiz.
Ama evet bu sefer yapabilirsin Eylül. Bu sefer başarabilirsin.
Bir kişi daha geldi onunla savaşmak için.
Dur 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 dur. Dur dur dur, halledeceğiz.
Yaklaş yaklaş. Evet yaklaş. Eylül. Evet çok az kaldı arkadaşlar. Bu sefer olacak galiba.
Çok az kaldı.
Aa evet kırmızıya döndü.
Tamam. Evet çok az kaldı. Bekle bekle.
Oo Eylül hadi. Bizim canımız yeterince var arkadaşlar. Evet. Slice'in canı. Slice miydi? Slice.
Dur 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 dur.
Dikkat et, dikkat et. Son şeyler. Dikkat et.
Silly'nin deneyi yazıyor ama burada.
Eylül hadi. Eylül. Ay Eylül. Heh, buradan. Bravo bravo.
Çok, benim de az canım kaldı biraz.
Ama onunkisi bizimkisinden daha az. Yine aynı şekilde yap. Yakınlaş. Yakınlaş.
Ben arkaya falan düşeceğim diye korkuyorum, bekle.
Düşmezsin düşmezsin. Yakınlaş. Eylül yakınlaşman gerek ne olur. Heh.
Hop!
Yes.
Aldık.
Aldık.
Hadi patla.
Oo, ama çok zorlandık değil mi?
Çatla da patla, çatla da patla.
Üçüncü turda aldık.
Evet.
Üçüncü turda aldık arkadaşlar. Zorladı bizi.
Gitti.
Evet zorladı. Bayağı zormuş yani.
Zordu biraz.
Evet bitirdik.
Yes, bitti.
Bravo. Eylülcüğüme bravo arkadaşlar.
Arkadaşlar Silly'nin oyuncağını yedik.
Tebriklerinizi gönderin lütfen.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet ya zordu ama ya. Eylül buraya geçemeyeceğim sandım valla.
Eğer bunun gibi videoların devamını istiyorsanız, bugün konuşamıyorum. Bugün gerçekten konuşamıyorum.
Niye acaba?
Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum.
Öpüyoruz.
Görüşmek üzere. Bay bay.